Ve selamlarımı iletiyorum. Ben sunucunuz Halime Altuğ. Bugün ilçemizin bazı sorunlarına değinmek istiyoruz. İlçemizin genel problemi, ilçe genelinde sürdürülen doğalgaz ve elektrik altyapı çalışmalarının neden olduğu üst yapı sorunları. Ne demek istiyoruz? Yani genel olarak ilçemizde yollarımızın iyi olmadığını, ulaşımımızı zorlaştırdığını, kış aylarında olmamız nedeniyle herhangi bir yağmur yağışı sonrasında yolların, sokakların aldığı rahatsız edici görüntüler, yürümeyi dahi imkansız hale getirdiği için biz bunu dile getirmek istiyoruz. Verdiğimiz görüntülerde ilçenin bazı sokaklarındaki rahatsız edici görüntüleri sizlerin de görmeniz mümkün. Yer yer artık gölcüklerin oluştuğunu, çamura bulandığını, her yerin çamurdan artık yürünemez hale geldiğini görüyoruz bu görüntülerde. Ee, tabii ki doğalgaz çalışmalarının yapılması ilçe için çok büyük bir e, fayda sağlıyor. Fakat doğalgaz ve elektrik altyapısı yapılırken, sağlanırken yolların bu bozulma e, durumunun da biraz daha azaltılmış olması gerekir ki insanların ulaşımı zorlaştırılmamış olsun. İlçenin genel problemi elektrik, internet ve yol. Yani bu üçüyle ilgili süre giden sorunların çözülebilmesi için Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın yardımı alınmalı ve desteği alınmalı. Bu anlamda da Ceylanpınar Belediyesi ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin de koordineli çalışmalarıyla mümkün bir iyileştirme yapılabilir. Burada sizlere Cumhuriyet Mahallesi üç yüz doksan dokuzuncu sokakta yaşayan bir vatandaşımızın yaşadığı ulaşım problemlerini yansıtmak istiyoruz. Sizlere bunu göstermek istiyoruz.
kırk yıldır bu yol böyledir.
Birlikte izleyelim.
Ne, ne çakıl var, ne bir kimse bir şey yapıyor, ne parke var.
Ne hizmet var.
Çocuklar okula gidiyor, hepsi halini görüyorsun. Hepsi çamur.
Çocuklar yoldan geçemiyor.
Arabam içeri giremiyor. Ama bu çamurdan kurtulamadım.
Arkamızda okul var.
Yetkililere sesleniyorum İsmail. Bunu bize bir şeyler yapsın. Halimizi görüyorsun.
Gördüğünüz üzere vatandaşımız artık bulunduğu evin önündeki sokağı ve yolu kullanamadığını, hastasını aracıyla dahi çıkaramadığını, çocuklarını okula götüremediğini ifade ediyor. Yani bir altyapı çalışması üst yapıyı bu kadar kullanılmaz hale getirmemeli. İnsanların yaşantısını bu kadar zorlaştırmamalı. Biz Ceylanpınar Haber Ajansı olarak bunları size e, göstermek istedik, bunları dile getirmek istedik e, ki bu tür sorunlarımız daha hızlı bir şekilde çözülebilsin. E, bir diğer ilçeyle alakalı